Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Herkesin iyi olduğunu umuyorum ve videomuza başlıyoruz. Hayatımızdaki sorunların en önemli nedenlerinden birisi rol karmaşasıdır arkadaşlar. Fark etmeden, bazen de bilerek ve isteyerek rolleri karıştırırız. Bazen annemizin annesi, bazen babamızın babası olabiliriz. Kardeşimizin annesi, kardeşimizin babası olabiliriz. Hatta ablamız bizim annemiz, biz onun çocuğu olabiliriz. Hayatın koşullarına bağlı olarak biz bunu fark etmeden, bazen de bilerek, isteyerek yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz bunu? Alma verme dengesinde sıkıntı oluştuğu zaman biz rol karmaşası içine girebiliyoruz. Olaylar karşısında annemizin veya babamızın sorumluluklarını almaya başladığımızda artık onların rolüne bürünürüz ve kendi kimliğimizden uzaklaşabiliriz. Bu normalde geçici ise, yani geçici bir durumsa tolere edilebilir. Ama bunu üstümüze kimlik olarak oluşturduğumuzda bu sefer roller karışmaya başlar. Anne kız ilişkisi abla kız kardeş ilişkisine dönmeye başladığında bu iki kişi arasında bir kıskançlık, bir rekabet olabilir. Bunu anlayamayız. Deriz ki annem niye bana böyle davranıyor? Ya da ben annemin yaptığı bir şeyi neden kıskanıyorum, neden rahatsız oluyorum diyebiliriz. Burada abla kız kardeş rolü oluşmaya başladığından gizli bir rekabet ve gizli bir kıyaslama oluşabilir arkadaşlar. Bir rol karmaşası annemizin yerine bizim geçmemiz, onun da çocukmuş gibi davranması. Bu durumda da sürekli annesine kızan, sürekli annesini yönlendirmeye çalışan, ne giydin, ne içtin, üstünü örttün mü diye sürekli cümleler kullanan bir çocuk haline dönüşürüz. Aslında anne haline dönüşürüz ve anne çocuk rolünde olduğu için sürekli onu yönetmek, bakmak, beslemek, korumak ihtiyacı duyabiliriz. Genellikle ilk çocuklar için de olabilir. Nasıl olur? İlk çocuklar sanki annenin babanın yedeğiymiş gibi bir enerjide oldukları için kardeşlerine annelik yapabilir. Kardeşine babalık yapabilir. Dolayısıyla hem baba hem abi varsa bu durumda kız kardeş veya erkek kardeş abisine mi baba gibi davranacak, babasına mı baba gibi davranacak? Burada bir karışıklık oluşur. Dolayısıyla ilişkilerde de bir karmaşa oluşmaya başlar. Dolayısıyla bir ailede iki baba olmayacağı için mutlaka birisini önemsemeyecek, yokmuş gibi davranacak, diğerini de baba yerine koyacak ve Tabii ki bu durumda değişik olumsuz nedenlere sebep olacaktır. Yine babayla erkek çocuk arasındaki rol karmaşası. Bu sefer çocuk babasına sanki onun çocuğuymuş gibi davranıp onu yönlendirmeye çalışan, ona şunu yap bunu yap diyen, destekleyen, iş bulmaya çalışan bir haline gelebilir. Aile içindeki durumdu. Bir de bu insanlar büyüyor, yetişkinse evleniyor. O zaman ne oluyor? Kocasını babası gibi görmeye başlayabiliyor. Ya da eşini, karısını annesi gibi görmeye başlıyor ki bu çok sık görülen bir şeydir bizim ülkemizde. Bu da mutlaka çalışılması gereken bir konudur. Bir erkek eşini, karısını annesi gibi gördüğünde ne olur? Annesi gibi davranmasını ister. Onun gibi kızmasını, onun gibi şefkat göstermesini, onun gibi beslemesini. Annem senden daha güzel yapıyor. Annemin yemekleri daha güzeldi. Annem bir sofra hazırlardı. Oo, dillere destan. Annem hasta olduğumda bana çorba yapardı. Annem olsaydı şimdi diye başlayan cümleler çok sık kullanılır. Fark etmeden eşle anne rolü eşleştiği, birleştiği için annesi gibi davranmadığı sürece eşini annesiyle kıyaslayıp eleştirmeye devam edecektir. Eşi baba gibi görmek, babadan almadığı koruma ihtiyacını, babadan almadığı bakım ihtiyacını, babadan almadığı o erkeğin fiziksel güç ihtiyacını eşinden almaya çalışabilir bir kadın. Bu da çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü baba figürüyle eş figürü birbirine karıştığı zaman yine çok büyük sıkıntılar oluşur. Baba gibi şefkat göstermediği zaman, baba gibi korumadığı zaman, baba gibi sorumluluk almadığı zaman ki böyle bir eşleşme yapıyorsa ya babasını çok seviyordur o kişi ya da babasının eksikliğini hissediyordur. Eksikliğini hissediyorsa zaten sürekli o kişiye kızgın olduğu için, dolayısıyla babaya kızgın olduğu için sürekli eleştirecektir. Sürekli o kişiye sen yetersizsin mesajı verecektir. Kızacaktır. Erkek dediğin şöyle olur, erkek dediğin şöyle yapar, erkek dediğin korur, erkek dediğin karısının yanında olur gibi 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 birçok cümlelerle yine o baba figürünü yaşatmaya çalışacaktır. Biz yaptığımız çalışmalarda görüyoruz ki rol karmaşası olayını çözdüğümüz zaman birçok ilişkide olumlu yönde düzelmeye başlıyor. Eşler arasında sıkıntılar varsa, aile arasında sıkıntılar varsa bu rol karmaşası konusuna mutlaka bir bakmak gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yapanlar da var. İstediğiniz, güvendiğiniz kişiye bu konuyla ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Çok önemli bir konu olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.